Evet. Eski zamanlar evi yapıyoruz. Bir şey demek ister misiniz?
Mar yapıyoruz. Eski zamanlar evi değil.
<laughs> Şöyle. Fukuoka gösterişte.
Pasta versene bana.
Köye geldim Bolu'da. Ben normalde Eskişehir'e yapıyorum. Hadi gelin şuraya bir. Kar çok var. Şu an bir elime şey giyemem. Eldiven. Böyle deneyimler yapıyoruz. <laughs> İçeri giriş deneyleri. Ne demek istiyorsunuz?
İlk ev yapıyoruz. Kardan.
Evet, kar yapıyoruz.
İçinde kalacağız.
Bu gece abimle burada kalabilirsek iyi olacak. Köpekler mi? Her yer kalsın. Şöyle gösterirsek. Hop hop hop. Elim dondu, evet. Kar deneyimi. Kötüymüş tadı. Elime baksana. Dondum. Daha bitmedi mi? Daha bitmedi mi arkadaşlar? İçeri kazısı.
Daha işimiz çok. Evin girişini bak. Rüzgar almayacak yerden yapıyoruz. Güneydoğu cephesinden.
Çok deneyimli. Ben tam gözükememişimdir. Nereden ben size şöyle göstereyim, gezelim. Köpeciklerimiz var. Ay elim soğudu. Birazdan kahve içmeye gideceğiz. Şimdilik bay bay. Sonra yine.
Merhaba arkadaşlar. Bugün iglo evimizi bitirdik. Bir önceki videodaki gibi ama ilk onu başlangıcını çekmiştim. Şimdi bitirdik. Çok güzel oldu. Her yerde oturabiliyoruz. Yanımızda konuklarımız da var. <laughs> Kahvemizi içtik, kurabiyemizi yedik. Oyun oynadık biraz. Misafirlerimiz kedigiller geldi. <laughs> Gittiler sonra. Böyle güzel bir ev yaptık. Siz de yapabilirsiniz.
Bayağı da dayanıklı.
Evet, bayağı iyi bir yer. İsterseniz siz de iman gücüyle yapabilirsiniz. <laughs> Burası çatısı falan çok iyi. Ev sıcak. Evimiz gibi.
Boyu da bayağı iyi.
Evet.
Yani dışarıdan bu çekimini yaparım sonra. Bayağı böyle ilk vurduğumda yıkılmıyor. Çok iyi bir yer.
Girişi biraz küçük olsa da İglo'nun olayı bu.
Evet, biraz zor. Yani kendimizi buzullarda gibi hissediyoruz. <laughs> Evet. İsterseniz isteyen gelir.
Like atın.
Like ne ya?
Like.
Like atın, yorum yapın.
Like değil.
Gerçi bende yorumlar niyeyse açık olmuyor.
Açarsın ya, o kolay iş.
Evet. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, işte bir şeyler yapın. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.